Bu arada ben TikToker'ları tanımıyorum ama bu videoyu niye merak ettim bilmiyorum.
Dans edebiliyor muyuz?
Ne gibi?
Şu an yani.
Dans et, dans et. Kamerayı unut. Olay sadece tamam, coşmayalım. <laughs> Bütün bölüm böyle altmış altı dans ediyor bir yandan.
Hep böyleyim. Aynen.
Bir gerginlik var mı?
Yo, gayet
Yo, iyi abi. Güzel. Sıkıntı yok.
Bir şarkı söyleyin.
Şimdi bana Yok aynen bence de kesinlikle yani.
Tamam tamam tamam.
Anlayayım.
Ben hazırım bana.
Ya bugün niye sabahtan beri bu e, spamlıyorsunuz? Bir cümlelerimin önceki cümlede <laughs> Aynen doğru.
Her şeyi yapabilirim ben.
Beter olursun da. Öncelikle TikTok fenomenlerini misafir ettiğimiz ve üç bölümden oluşacak serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Niye bu?
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz ülkemizde TikTok platformu hakkında genel itibariyle olumsuz bir görüş var.
Yo, bizim chat seviyor.
Evet, hani cringe deniyor vesaire.
Çok üzülüyorum ya.
Hiç üzülüyor gibi <laughs> halim yok ama hayırlısı. Bizim bir klasiğimizdir böyle. Her böyle bu tarz özel serilerimizde gelen misafirlerimize kötü yorum okuturuz.
Bu- Yo.
Şimdi sizinle de birlikte TikTok'a gelen kötü yorumları okuyacaksınız ve bununla ilgili
Çok seviyorum.
Çok korkuyorum şu an.
Şahane.
Ben korkuyorum.
Şahane.
Neler neler demişlerdi biliyor musun?
Ben ilk sosyal medyaya girdiğimde bana yapılan kötü yorumlar sadece bana yapılıyor zannediyordum. Bu videoyu merak etmemin sebebi bu. Acaba insanlara neler deniyor?
Size böyle
Acaba yaratıcı chat'in yaptığı yorumlar ne?
Tipimle ilgili hep aynen kötü yorum alıyorum aynen.
Tipinle ilgili. Çok sert.
Aga be.
Kendini işte yakışıklı mı zannediyorsun, yok tatlı mıyız falan filan gibisinden yorumlar alıyorum.
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Burnuna mı?
Evet.
Benim de söylüyorlar biliyor musun?
Ya kalp şeklinde diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Bana da söylüyorlar.
Habire laf söylüyorlar.
Hep böyle biriyle şiplemeler veyahut da bir kızla video çektiğim zaman hani bana direkt benim kendi takipçilerim beni linç ediyor. Hani kızla nasıl video çekersin diye.
Niye?
Beni, beni hiçbir şekilde paylaşamıyorlar abi.
Ha biz seni şuna yakıştırdık, sen bu kıza nasıl video çekersin?
Ha. Bu linç değil ki ama bu iltifat.
Aynen. Veyahut da hiç kimseyle, hiçbir kızla da çekme diyorlar ya da.
Düşünüyorum şimdi bir saniye düşünme vakti.
Bana keltoş diyorlar, çok canım yanıyor.
Evet, keltoş diyorlar.
Öylesin.
Öyle.
Üzülüyorum yani. Ama o- olsun üzülüyorum.
Sonra bir gün saçımızı pembeye boyadık.
Aa, pamuk şeker falan yazıyor.
Evet, pamuk şeker yazanlar oldu.
Çok
Bana çok fazla gelmiyor. Çok linç yemiyorum ama yediğim zamanlarda oluyor. Mesela çok Şey yaşadığım zaman oldu.
Pamuk şeker ne ya?
Hmm.
Ama işte o da beni mesela çok şey yapıyor, sinirlendiriyor. Ben takmamazlık çok yapamıyorum.
Şimdi arkadaşlar TikTok hakkında gelen kötü yorumlara başlıyoruz. Hazır mıyız?
Okey, hazır.
Çok ego.
İlkini açıyorum.
Çok tehlikeli ya.
Hadi bakalım.
Bir Twitter yorumu.
Okey.
Chat bu arada aşağıda yazan şeyleri siz de kendi fikrinizi söyleyin.
Çok standart diyorum.
Evet.
Dünyadaki tüm TikTok videoları cringe'tir, aksini iddia eden TikTokçu.
Dünyadaki tüm TikTok videoları cringe'dir. Aksini iddia eden TikTokçu.
Askini iddia eden.
Orada bir evet yazım hatası var. Aksini yazmak istedim.
Yani ilk başta yazmayı öğrenmeli zaten.
Bu çok klasik. B ayrı yazılır falan.
Girdik hadi.
Doğru mu?
Son zamanlarda TikTok bence içerik olarak kaliteleşmeye başladı.
Ben hepsi olduğunu düşünmüyorum.
Bu birbirlerini döven şey yapan slow mo'cuları kastetmiyorum asla. Ve çok güzel değişik içerikler, farklı türler, tarzlar çok fazla var.
Bence de.
Ee, katılmıyorum.
Yanlış ben, doğru. Chat doğru mu diyor?
İnsanların kendi ilgi alanlarına göre şekillenen bir keşfeti var ve sen neye ilgileniyorsan keşfetine o çıkar.
Bütün gelecek yorumlar doğru.
Demek ki cringe şeyler çıkıyorsa
Vay, demek cringe şeyler izliyorsun.
Yani.
Aslında.
Ben aksini iddia etmiyorum bu arada. Cringe videolar var. Mesela
Ama işini çok düzgün yapan insanlar da var.
Kesinlikle.
Sizce yok mu?
Bence
İşte cringe videoları izleyen birinin keşfetine sürekli ben çıkıyormuşum. <laughs> Niye kendime laf soktum bilmiyorum ama öylesine şakasına.
Var canım, var var.
Yani.
Mesela ikizler. Çok iyiler.
evet, ikizler çok iyi.
Ben o kanalı yeni keşfettim bu arada.
Evet.
Çok iyiler.
İkizleri değil mi?
Evet evet.
Evet.
Mesela konuşuyorlar.
Deli deli.
O kadar.
Evet.
Aa, video o
üç milyon izlenmiş.
Ya da şey, biri maske takmaya çalışıyor, arkadan biri geliyor tokat atıyor.
sekiz milyon.
sekiz milyon.
Ben cringe bulmuyorum. Çünkü Vine, Scorp birçok uygulamadan çıkıp şu anda çok büyük kitlelere hitap eden insanlar göz önündeler. O Scorp'tan çıktıysa benim neslimde de ben de şu an TikTok'tan çıkıyorum.
Ya eninde sonunda kabul edecekler.
Bunun farkındalar. Kabul edecekler.
Dedi.
Eninde sonunda kabul edecekler yani.
Cringe olduğunu düşünüyor musunuz TikTok?
Kız güzelmiş.
Evet.
Cringe diyorsun.
Aynen.
Kesinlikle cringe yani. Ama bunu yazan insanın da hayattaki başarılarını merak ediyorum. Biz mesela iki senedir uğraşıyoruz bu işle. Bazı şeyleri başarmaya başlamışım. Ve bu yorumları yapan çoğu insanlarda görüyorum ki hani daha bir şeyler başaramamışlar.
Çok rezalet videolar var ya.
Mesela çaydanlık şakası beni benden alıyor.
Çok ciddi cevaplar veriyorlar, ne?
Yapmayın artık.
O hala mı yapıyorlar?
Evet, yapmayın.
Evet, evet.
Oha, nasıl? Ben lisede
Evet, evet işte bu yapmayın.
Oha, ilginç.
I Q offline- Ya yok be, bence öyle değil.
Slow motion videoları biz de çekiyoruz. Yalan yok. Biz de cringe çekiyoruz. Ona da yalan yok. Çektiğimiz zamanlar oluyor.
Fazla değil ama. Fazla değil ama.
Biz biraz daha düzgün eleyip böyle çekiyoruz ama hani abartıp ne bileyim izlenme uğruna saçma sapan videolar çekenler var. Yolun ortası mesela denize atlıyor kız çocukla birlikte.
Aa, Cringe TikTok videomuzu izlememiz yok mu?
İşte kıyafetleriyle birlikte. Onlar çok saçma geliyor bana.
Seçtim zaten.
Peki insanlar niye cringe diyor olabilir TikTok'a?
İsmini vermek istemiyorum da bir arkadaş yüzünden bize önyargıyla yaklaşıyor.
Bazı insanlar yüzünden ya.
Tek bir kişi öyle değildir canım o kadar.
Büyük bir nesli etkileyen ismin olduğunu düşünüyorum. İsmini vermeyeceğim de.
Kim ya?
Ver ver kız.
Kim ya o?
Yok yok.
Merak ettim.
Kanka kim sence?
He, tamam tamam. Tamam.
Tamam söyle off the record. Koymayız, söz veriyorum.
Gelecekteki eşimizin TikTok çekmemiş olması dileğiyle.
Kim ya acaba? Ben bilmiyorum.
E ben yandım o zaman.
Ben hiç... Bege mi? Neden?
Gelecekteki eşimizin TikTok çekmemiş olması dileğiyle.
O ne yaptı ki?
Bu arada bu tarz çok yorum geliyor gerçekten.
Hiç bilmiyorum. Ben çok uzağım. Geleş, gelecek eşimizin TikTok çekmemiş olması dileğiyle.
İşte inşallah eşim TikToker olmaz.
Eleştiri.
İnşallah işte kocam evlenecek, TikToker olmaz, bilmem ne falan.
Video çekmiş. Ha, ne videosu, ne yapıyorlar?
İnşallah çocuğun TikTokçu olur ne
Abi ya saçmalamayın chat ya.
Yani herkes memnun
Ben de TikTok...
Yani bir ara bir yolum düşmüştü yani.
Miyiz? Herkesi memnun etmek bu işidir diyeceğim de şimdi olmayacak bir videoda.
Yani.
Anlayan anladı o cümleyi.
Hayır, çok garip geldi böyle yani.
Berkcan, Bege'nin olduğunu anladım da ne yaptığını bilmiyorum.
TikTok çekmemiş dileğiyle derken. Düşünüyorum şimdi iki yıldır TikTok çekiyorum, acaba böyle biriyle evlenirsem ne olur diye.
Ha.
Yok.
Instagram gibi bir uygulama. Nasıl Instagram kullanıyorsun?
Ha.
Çok abartıyorlar.
Çok abartıyorlar yani.
Veya biz içinde olduğumuz için abarttıklarını düşünüyoruz.
Yani beni bir uygulamaya göre yargılayacaksa öyle bir insan hayatımda olamaz zaten.
Tabii ki.
Gerçekten yine anlamlı bir sözle. <laughs> Gerçekten güzeldi. Bir şey söyleyeceğim.
Abi Cemre cool bir kız bayağı.
Bak, potansiyel
Bak Cemre'yi sevdim ha. Tepkileri falan çok yer, yerli yani.
Adaylarını TikTok çekerek
Kız şey yani sevmiyorsa beni yürüsün gitsin falan.
galiba yok ediyorsun.
Çektiğim videolara göre yargılayacağız mı?
O konuda bir korkum yok ki benim.
Yani.
Yok mu?
TikTok öncesinde de kimse bakmıyordu. Şimdi bak, <laughs> şimdi bakıyor.
Ya bu ne abi?
Yani hiçbir şey değiştirmedi TikTok.
Ben atıyorum.
Aga be, çok yazık. <laughs> Öyle demez ki bir insan ki çok iyi abla, o haklılar bakmamakta video çekti Berkcan. Ne videosu? Ha, video dediğin o, ha okey tamam biliyorum o videoyu. Eğer dediğin mi? Ne cool'u mı? Şey videosu değil mi? Ee, bu silinen video. O mu? Okey.
Atıyorum Oğuz'a ilgi duyuyorum. Tamam mı? Ve Oğuz çok yakışıklı biri.
Hayır mı? Neyse,
Bana benim gözümde. Ya bir dur, örneklendirme yapıyorum ya.
Açıklıyor. Evet.
Oğuz benim gözümde çok yakışıklı. Ve Oğuz'u elde edebilmek için TikTok videosu çekerdim.
İkisi aynılar.
İyi bir yere gelmeye çalışırdım ki Oğuz'u düşürebileyim. Hani bunu yapardım.
Yok artık.
Tamam. Konuyla şu an
Yok artık.
Alakası yok ama yapardım yani.
Bir erkek olarak yorumlasana. Sen TikTok çeken bir kızla konuşur muydun?
Ha.
Kon- ben konuşurdum ya.
Sen niye konuşmuyorsun zaten?
Konuşurdum herhalde ya. Ama konuşmuyorum yani.
Konuşmuyor musun?
Yok.
Mesela şey yapsana bize. Genelleme olacak ama TikTok kızları nasıl kızlardır?
Ya çok parmakla sayabileceğim kadar sevdiğim kişiler var.
Bu ne demek be?
Ha, çoğunu sevmiyorum diyorsun.
Aynen, beşi geçmez mesela.
Aa, sevmediklerini niye sevmiyorsun?
Hakkında bildiğim şeylerden dolayı.
Sosyal medya uygulamalarının Flash T V'si. Buna katılabilirim aslında. Bu hani çok slow mo falan var ya. Buna katılabilirim.
Aa, bu kız da çok tatlı.
Sosyal medya uygulamaların Flash T V'si.
Doğru. Doğru bir yorum aslında. ben şahsen kabul ediyorum yani olan
Buna katılıyorum,
Sosyal medya
videolardan.
Slow
uygulamaları flash.
Evet, slow motion böyle
motion'lar falan. Ben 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 buna katılı, katılıyorum yani.
Boyun kırmalar falan.
Ya çok- çok net.
Aa hepsi katılıyor ama iyi bari.
Çok net.
Aşırı.
Arkadaşlarıma şunu diyorum. Benimle video çekmek istiyorlar mesela. Kanka yani Flash T V yapıyoruz zaten hani ne kadar önemli olabilir ki diyorum.
Brezilya dizilerinin aşk sahnelerinin böyle bir kısmını hani Hint dizilerinde olur ya yarım saat slow mo. Böyle birbirlerine bakarlar yarım saat ama. Onlar gibi işte. Onların kısaltılmış hali gibi.
Oyunculukları nasıl buluyorsun peki?
Bulmuyorum.
<laughs> Hangi oyunculuk?
<laughs> Aynen yani.
Oyunculuk mu var TikTok'ta falan?
Flash T V gibi abi şurada çok kötü rol yapmışız falan dediğiniz bir videonuz var mı?
Ben de Brezilya dizilerini bilmiyorum. Brezilya dizileri nasıl oluyor?
Vardır İlla ki vardır yani.
Vallahi.
Vardır yani. Olduğuna çok fazla inanıyorum.
Aklınıza gelen yok mu? Yok.
Yok ya.
Videonuz varsa evet arasından. Hepsi de Flash T V'si zaten.
Tabii tabii.
Şaka yapıyorum. Devam. Yine bir Ekşi Sözlük yorumu.
Eleştirilerin aksine oldukça güzel ve yararlı bir uygulamadır. Kullanan eşiniz, dostunuz mu var? Hemen ilişkinizi keserek yaşam kalitenizi çevre bazında bir tık arttırabilirsiniz.
Kullanılan eşiniz dostunuz mu var?
Abi niye TikToker'lar dört bin kişi eziyet ediyorsun ama ne eziyeti ya, eğleniyoruz
Hemen ilişkinizi keserek yaşam kalitenizi çevre bazında bir tık arttırabilirsiniz.
Abi adamlar bunu yazıyor ya bak.
işte. Evet, çok ilgimi çekiyor.
Bu adam bunu yazan adam zaten TikTok izlemez ya.
Evet.
Ne kadar ya, Çok kaliteli yorumlar ya.
İzlemez abi.
Böyle kalitesiyle ezmiş yani.
Nasıl yani?
Böyle garip geliyor hani bir TikTokçu ne bileyim aşırı derecede kötüleniyor ya.
Bunu diyen insanın karantinada TikTok'a başladığına yani yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Çok eminiz ya,
Çevremde kim varsa böyle laf eden ya da arkamdan konuştuğunu duydum. Bir baktım hepsi TikTok'a başladı.
Gerçekten bu kadar kötü bir uygulama değil ya. Hani dönüp baktığınız zaman içerideki insanlar da insan yani.
Yani bence de bu kadar kötü. Ben anlamıyorum ki.
Canavarmış muamelesi niye yapıyorsunuz bize? Ben bunu anlamıyorum.
Dünyanın en saçma uygulaması mı?
Eleştirmek sanki insanları havalı gösteriyormuş gibi bir algı oluştu yani.
Evet.
Evet.
Ben TikTok sevmiyorum ya falan diye.
Bu da daha demin dediğimiz
Türkiye'de bu kadar kötü.
Bu da az önceki isimden kaynaklanıyor
Evet, yurt dışında çok güzel videolar var mesela.
Evet.
Acaba neydi o isim?
Acaba?
Bilmiyoruz evet.
Birçok magandanın ve maganda ruhlu erkek ve kadının takıldığı yer. Açıkçası faydalı görüyorum. Bu tip uygulamaları bu tipler oral oralarda takılsın, enerjisini atsın yoksa <laughs> sana bana sarıyorlar.
<laughs> Yani
Bu tipler oralarda takılsın <laughs> enerjisini atsın yoksa bana- sana bana sarıyorlar sonra. Bu genelde işte o dövüş videoları falan izlemiş de ondan sonra böyle yorum yapmış diye düşünüyorum. O tarz sadece o tarz videoları izlesem ben de böyle bir yorum yapabilirdim.
Maganda mısın? Ne diyorsun?
Ne oluyor be? Dur kız.
Doğru.
Doğru mu?
Dur kız. Bismillah.
Magandadan kastı şey abi mesela düştüm mapus damlarının eline sopayı alıyor, zincir alıyor, kavgaya gidiyormuş gibi
Anlamadım ki.
Bak evet çekmedim.
çekiyor mesela. Kırma videoları falan böyle.
Aynen.
Çekmedim ama çekene de saygım var.
Çok kutusunu geçmiş.
Çünkü sevdiğim arkadaşlarım çekiyor.
Yok be o kadar da değil ya.
Evet.
Neyse biraz da izleyeceğiz zaten.
O yüzden atıyorlar zaten. Ya bakıldığında aslında...
Her şey izlenme ya bir nevi. orada.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? TikTok çekip amacın ne olan insanların hepsinin farkındayım. TikTok çekip YouTube'a geçmek. Bu herkesin.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Hakikaten maganda
TikTok çekip YouTube'a geçmek var mı öyle TikTok'tan başlayıp YouTube'a geçen?
Evet, biz de ya maganda Ben zaten her
Ben bilmiyorum abi.
de çok şey yapma.
gün net bir bölüm Kurtlar Vadisi izliyorum yani.
Ruhları sattıkları belli oldu.
Sıkıntı yok.
Ay ekse yok artık ya.
Oradan alışkanlığım var.
Ne çekiyorsun mesela?
Ne bileyim, hani mapus damları falan var ya.
Abartma.
O tür çekiyoruz. Tabii mapus damlarını hiçbir zaman çekmedik. Onu zaten belirtiyorum. Oradan bir artıyız yani. Ne bileyim yürüyüş videoları mesela çok oluyor. Bizim de çok seviliyor yürüyüş videolarımız. Toplu yürüdüğümüz zaman. İşte şarkı.
Ama beş kişiyi toplayıp maganda.
Aynen slow bir şekilde.
Burada laf şeye gitmiş ya direkt.
Bizim çocuğa gitmiş.
Sizin çocuk kim ya?
Bizim çocuk.
He.
Ne yapıyoruz oğlum? <laughs> Kendi aramızda.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var bizim. İsmini verebilirim. Deliyiz kırk altı.
Deliyiz ya.
Yani orada illa boyun kırıyor diyor bu çocuk. Gerçek hayatta da boyun kırmıyor. Mesela ben oturdum çay...
Orada boyun mu kırıyor?
Videoda boyun kırıyoruz.
Boyun kırıyor, tekme atıyor,
Evet.
Aga.
yumruk atıyor, uçuruyor, kaçırıyor falan böyle.
Evet.
Bence güzel ve eğlenceli ya.
Ama gerçekte yani öyle bir çocuk değil. Otur muhabbet et. Çok sevecen. Çok iyi bir çocuk yani. Ben çok seviyorum Deliyiz'i.
Evet.
Böyle yargılanması garip geliyor.
Hayır, iyidir de falan.
Yani izlediğiniz her video gerçek değil ya.
Ben De.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yani kısmen katılabilirim.
TikTok'a o kadar laf atıp gelip TikTok'ta video çeken arkadaşlarla da tanık oluyoruz.
Ya her şarkı çıkaran TikTok'a geliyor.
Atıyorum TikTok'a laf, atıyorum benim videoyu izliyorsun,
Valorant başlayacağım birazdan.
He.
tiplere bak falan.
Herkes yani.
Sonra bak adam bana demiş ki, isim vermeyeceğim, benim videomu eleştirmiş Twitch'te. Ya demiş bunlar nasıl bir, no, bir buçuk milyon TikTok'ta. Ya abi TikTok'u aşağıladın aşağıladın aşağıladın. Daha yeni şarkı çıkarttı. İşte en çok like alanı YouTube kanalıma konuk alacağım. Yapma. Yapma.
Kim bu?
Son
Kim bu? Kime laf atıyor abi? He, hepsi oraya mı gidiyor ya?
Yorumumuz efendim.
Yabancı TikTok'lara baktım. Renkli, zeka ürünü, eğlenceli ve komik içerikler var. Artı bir.
Bizim gençler paso düştü mapus yoluna şarkısıyla ellerinde sopa, bıçak, ağır, ağır çekimde yürüyorlar. Kurtlar Vadisi'yle başlayan ve kabadayılık.
Sen oğlum
<laughs> Evet ben direkt bu ya.
Kurtlar Vadisi'yle başlayan ve kabadayılık güzellenen e, dizi film furyası tam salak etti Anadolu gencini. Buna biraz katılabilirim. Ben de öyle çok vurdulu kırdılı dizi içerik sevmiyorum.
Arada ben de yürüyorum ya sopayla mopayla.
<laughs>
Yani sopayı ciddiye alabilirsiniz bu arada. Onu söyleyeyim.
<laughs> Siz de yaptınız galiba anladığım kadarıyla.
Yok, hayatta
Ben yaptım.
Yaptın değil mi? Biliyorum yani.
Ama bir şey diyeceğim. En çok izlenen videom da belki o.
Dönüşe bak.
Sen yaptın mı?
Yaptım kanka.
Bak nasıl Gidiyormuş kalktı böyle.
Bayağı. Bayağı.
Yurt dışına baktığımız zaman evet çok güzel içerikler var ama yurt dışından Türkiye'ye getirirken bu içerikleri yani çekmeye çalışan insanlar olduğu zaman hiçbir şekilde olmuyor yani. Bozuluyor. Çakma oluyor resmen.
Bilmiyorum, doğru bir eleştiri olarak görüyorum. Yani artık bence de ağır çekimde elimizde tespihle falan yürümekten vazgeçmemiz gerekiyor bir ince.
Daha yaratıcı şeyler mi yapmalıyız diyorsun?
Dün bu videoyu çekiyordu, ben çektirtmedim. Elinde sopayla, elinde sopayla yürüyecek.
Gerçekten.
Ben yaptırmadım, şimdi diyor ki daha şey yapmamız lazım.
Arkadaşım dün yapıyor musun? Bugün gelip bambaşka bir şey söylüyorsun ama.
Ama tutuyor şimdi, ne yapabilirim? Etkileşim güzel geliyor yani o videolara.
İzleniyor.
Benim de anlamadığım şey şu. Ya bu kadar linçleniyor, bu kadar sevilmiyor mesela. Kızın yaptığı yorum ve diğerlerinin yaptığı yorum da gayet makul yorumlar yani.
Deli izleniyor.
Madem bu kadar izlenmiyor, madem bu kadar iğrenç, bu izleyenler kim? <laughs> Yayın ne zaman? Dur ya, bir konuyla ne alakası var? İzlerken zorlanan ben miyim? <laughs> Ya bence o kadar da kötü değildir ya. Bir bakalım bir tane TikTok mesela. Gerçi cringe